Gelmesi yakın olan ciddi transferleri sizden duymak istiyorum Fatih Bey. Teşekkürler. Biz de duyalım. Evet.
Başlayalım. Amerti hala birinci sıradaki yerini koruyor. Ama bu noktada aslında bonservisi de elinde. Şartları da olumlu. Bir tek sıkıntısı Afrika Kupası meselesinde. O da o kervana katılıyor olması. Hocanın avantajlı gördüğü kısım şu Amerti'de. Hem stoperde oynayabiliyor hem de orta sahada oynayabiliyor. O yüzden bu meziyetlerinden dolayı hocanın bu süreçte çok ciddi alternatif olabileceğini düşünüyor. Görüşmeler olumlu gidiyordu. Bir sıkıntı gözükmüyor. Diğer tarafta Lyanco. Lyanco'yu daha önce de bahsetmiştik yayınlarda. 8 milyon euro gibi bir rakam verilmişti, istenmişti Lyanco için. Sonra Southampton düşmesine rağmen hala oyuncu için bir nokta var orada. 5,5 milyon euroya kadar rakam inmişti. Beşiktaş daha da aşağıya çekmeye çalışıyor ama sanırım orada tıkandılar. Bugün yeni bir formül geldi Lyanco ile ilgili. Onu sordum. Bir yıl hani kiralık alalım, satış opsiyonlu yapalım. Yani peşinden 5,5 milyon euroyu vermeyelim. Kiralama yapalım. Kiralama bedelini ödeyelim. Kalan kısmı da yani herhalde 5 milyon euro gibi bir teklif yapılmış. Oralardaki bir rakamı da çünkü 5,5'a kadar düşmüştü Southampton. 8'den 5,5'a kadar indirmişlerdi. Oyuncu da sıcak bakıyor Türkiye'ye gelmeye. İşte kiralama yöntemi, bir yıl kiralık ama satış opsiyonlu kiralık yaparak Beşiktaş'a transferi var. Tabii 26 yaşında bir de Brezilyalı. Hani Beşiktaş'ta hep Afrika alarmı veriyor ya, hangi oyuncuya dokunsanız işte 7 Afrikalı oldu, 8 oldu, 9 oldu. Bir anda takımın tamamına yakın Afrikalı olacak. Beşiktaş takımı Afrika Kupası'nda mücadele ederken kalanlarla siz burada şampiyonluk yarışı yapacaksınız. Hoca da bunun altını çizdi. Herkes o kaygıyı biliyor. O yüzden sanki ben Lyanco isminin biraz daha öne bile çıkacağını düşünüyorum. Yine biliyorsunuz Chico çok önemli bir istekti. Fransa'da antrenör Burak Yılmaz'ın da mutlaka alınsın, çok beğendiğim bir stoper demişti. Ama o oyuncuda da yine şöyle bir sorun var. Bir imza parası istiyordu. O çözülebilirdi. İmza parası dışında da bir opsiyonla Beşiktaş imza parası vermeyi kabul etmiyor prensip olarak. Ama hocanın da istemesi yine bir engele takıldı. O da milli takımı da Gana'da şeye gidiyor. Dünya Kupası'na gidecek. O yüzden Afrika Kupası'na gidecek, özür diliyorum. Afrika Kupası'na gideceği için düşünebiliyor musunuz? Yani takımın 8-9 kişisi Afrikalı. Orada da bence biraz frene bastı Beşiktaş. Biraz daha temkinli davranıyor. O yüzden ben stoper konusunda Lyanco'yu opsiyonlu kiralama bir öne Brezilyalı olması itibariyle bir tık daha öne çıkacağını, Amartey Lyanco da olabilir. Çünkü Saiss'la ilgili de genel hala belirsizlikler sürüyor. Hiç yaprak kımıldamıyor. Sanki son günü kadar bekleyip bir yerle anlaştığı gibi gözüküyor. Yani onun da Afrika Kupası durumu var. Bu iki oyuncu taraftarın da istediği, beklediği, imzaya yakın oyuncular. Tabii de Kuziyev var. Onu da ayrıca konuşuruz tabii sorarsın.
Oradan şeye geçelim, Okereke'ye geçelim. Bugün bir haber vardı.
Hı hı.
Hemen kısaca spotunu okuyorum, ardından sözü size bırakacağım. Suudi Arabistan ve Katar takımlarının peşine düştüğü futbolcu için Beşiktaş 5 milyon euro, Beşiktaş'tan 5 milyon euro istiyor. Beşiktaş bu rakamı gördüğü takdirde Okereke için harekete geçecekmiş. Böyle bir haber var diyeyim, sözü size bırakayım.
Haber doğru. Beşiktaş'ın kanat transferini düşünüyordu. Ama orada biraz daha önceliğini stoper ve orta sahaya odaklamıştı. Hep bunları konuştuk yayınlarda. Ama özellikle Redmond'un çocuğu oldu biliyorsun 2 gün önce. Beklenen oldu ama hala o cevap gelmedi. Herhalde 1-2 gün içerisinde Cuma'ya kadar ne kaldı? Yarın. Yarına kadar bir cevap verilmesi istenmişti. Çünkü kampa gidilecek takım. Kampa öncesinde de artık şekillendirmek istiyor ama Okereke'de Beşiktaş'ın listesinde bir oyuncu. Maliyetler hep korkutuyor. Bugün hangi oyuncuya el atsanız 5-6 milyon euroluk maliyetleri var ve Beşiktaş'ın ekonomisi bunu şu anda çözecek güçte değil. Sadece bir oyuncu olsa çözülebilir ama diğer taraftan Lyanco işte 5 istiyor kulübü Southampton. İşte Okereke'nin kulübü istiyor bir 5 milyon, 6 milyon eurodan başlamıştı. Beşiktaş pazarlıklarını sürdürüyor ama ofansif özellikler olan hızlı, etkili bir oyuncu. Bu konuda da hala transfer listesinde var. Ama öncelikli mi derseniz ben bekliyorum. Mesela yine bekletilen oyunculardan bir tanesi Okereke'nin dışında birçok isim var aslında. Onları da görmek lazım. Hepsi alternatif olarak yürüyorlar. Bir belirsizlik var. Netleşmiyor bazı transferler. Ama önümüzdeki hafta içerisinde herhalde kamp öncesi, kamptan öncesi son bir darbe olacak. Bu konuyla ilgili bir süreç yaşanacak. Mesela Kuziyev. Kuziyev'le ilgili şöyle bir şey konuşuldu. Oyuncu Cuma günü cevap ver dendi oyuncuya. Oyuncuyla görüşüldü. Orada da ilginçlik var. Taze bir bilgi. Şöyle, yani Kuziyev'in alınmasını isteriz. Kuziyev gerçekten hangi takımda oynar, sadece Beşiktaş değil. Bu ülkede değer katabilecek bir oyunculardan bir tanesi. İstikrarlı da bir oyuncu. Tecrübeli de bir oyuncu.
Ama sanırım oyuncunun da isteyen bir iki kulüp daha varmış. O yüzden oyuncu evet Beşiktaş'a sıcak yapıyor. Görüşmeler sürüyor ama sanırım Cuma gününe kadar bir süre istemiş. Cuma gününe kadar neyi bekliyor? Başka bir kulübe giderse hiç şaşırmam. Eğer herhalde o kulüp, görüştüğü kulüp olmazsa Beşiktaş'a evet diyecek. Bu da transferde olan şeyler. Belki de pazarlık süreçleri bunu etkiliyor da olabilir. Cuma günü de Kuzeyev'le ilgili net anlaşma bitti haberleri ya da transfer haberi ya da başka bir kulübe gitti haberinde okuyabiliriz. Cuma Kuzeyev için kritik bir gün. Bunun altını çizelim. Diğer taraftan elimizdeki bilgilere şöyle baktığımda Alanya Umut Can'ı istiyor kiralık olarak ama hoca bir kampta bunları görecek birçok oyuncuları. Karagümrük Emre Bilgin'i aldı. Bugün birkaç gün önce istemişlerdi. Gelişimi açık Beşiktaş Emre Bilgin'i yine anlamda kiralık olarak verdi. Diğer taraftan kimler var? Borini. Borini biliyorsun 20 gole katkı yapmıştı Karagümrük'te. Şimdi aslında flash da olabilir. Borini konusunda Trabzonspor'da devreye geldi, bilgisi geldi. Yani Trabzonspor'da güçlü bir kadro kuruyor, kurmaya çalışıyor. Borini de forvet arkasında orada çok farklı işler yapabilen, goller atabilen, asistler yapabilen çok tecrübeli bir oyuncu. Yaşı da var ama bir o kadar da verimliliği var. Beşiktaş'ın da önceden gündemine gelmişti Borini. Şenol Hoca da çok soğuk değil aslında işin açıkçası. Ama sanırım biraz daha Okereke başta olmak üzere o bölgedeki diğer alternatifleri de deniyorlar. Eğer o oralardan istenilen sonuç anlamasa Borini Beşiktaş'ın şu andaki transfer listesinde olan oyuncular. İlk gündeme gelen isimdi. Şu an son dönemde ismi zikredilmiyor ama Beşiktaş'ın hala listesinde bulunuyor. Ha bu arada Trabzonspor işinin de bayağı ciddi olduğunu duydum. Belki de Borini yeni sezonda Trabzonspor'un formasında giyebilir. Beşiktaş'ta Beşiktaş'ın listesinde bulunuyor. Yani çıkmadı, kenara atılmadı, vazgeçilmedi. Alternatiflerine bakılıyor sadece. Daha gencine bakılıyor gibi ya da daha farklı özellikleri olana bakılıyor. Ama Borini de fikrimi de söylemek isterim. Çok enteresan bir oyuncu. Gol vuruşları, gol koklaması, timingi, zamanlaması, oyun zekası çok başka bir oyuncu. Yani bu yaşta, bu seviye büyük takım futbolcu seviyesinde bir zekası var, oyun bilgisi var. Ama tabii gönül isterdi ki böyle yetenekler daha genç yaşlarda Türkiye'de olsunlar. Daha genç olsa daha hani farklı olurdu. Ama bu haliyle de Beşiktaş'a çok katkı sağlayabileceğini, bu yarışta Şenol Hoca'ya katkı sağlayabileceğini şahsen düşünüyorum. Bu kararı en son ya da ne kadar öncelenip alınıp almayacağını diğer alternatiflere bakarak görmek lazım.
Az evvel Emre Bilgin dediniz. Burada yine bir soru var. Abi Ersin'e gidecek diyorlar. Emre Bilgin Karagümrük'e kiralandı. Yedek kaleci Utku Yuvakuran mı olacak? Teşekkürler demiş.
Ben Ersin'in gideceğini düşünmüyorum. <clears throat> Ersin belki de bu süreci burada değerlendirecek diye düşünüyorum. Ersin'e de öyle çok geçen sene o Şampiyonlar Ligi işte Avrupa maçlarının olduğu dönemdeki gibi, Sergen Hoca'yla o yükseldiği dönemdeki gibi teklifler yok işin açıkçası. Ya da teklifler var da istediği standartlarda, istediği süreçte bir teklif yok. Yani gidip bir yerde oynamalı mı? Yani bu bir tercih meselesi. Ama sonuçta baktığınız zaman Mert Günok yedek bekledi. Üçüncü kaleci bile yapılmadığı dönemler oldu. Şenol Hoca aldı bir anda bir hamlesiyle hem Beşiktaş'ın kalesini koruyor hem de milli takımda yani Uğurcan'la Altay'ın şeyini söndürdü. Yani hangisi arasında, ikisi arasında hangisi milli takım kalesini korur, başka kaleci giremez derlerken performansıyla Mert Günok eski genç kalecileri kenara itti. Yani genç de demeyiz artık, Uğurcan'la Altay da tecrübelendi ama onların performanssızlıklarının önünde kendi performansını koyarak yaptı. Bu aslında Ersin için de bir örnek olmalı. Yani futbolda dün, bugün, yarın falan yok. Yani futbolda her zaman iyi olacaksınız. Düne takılı kalmayacaksınız. İşte Altay bugün yerine Livakovic'e bakılıyor. İşte Türkiye kamuoyu ikiye bölünmüş durumda. Ersin de bunlardan ders alacak. Yani